Bir pizza ve bir salata alabilir miyim? Can I have a pizza and a salad? Hangi içeceği tercih edersiniz? Which drink do you prefer? Bir bardak limonata alayım lütfen. I'll take a glass of lemonade, please. Tatlı ister misiniz? Would you like a dessert? Evet, çikolatalı kek alabilirim. Yes, I can have a chocolate cake. Siparişinizin hazırlanması biraz zaman alabilir. Your order might take some time to prepare. Sorun değil, bekleyebilirim. No problem, I can wait. Hesabı şimdi mi istersiniz? Would you like the bill now? Evet, lütfen. Kartla ödeyebilir miyim? Yes, please. Can I pay by card? Yemeğinizden memnun kaldınız mı? Were you satisfied with your meal? Evet. Her şey çok lezzetliydi. Yes, everything was delicious. Garson çok nazikti. The waiter was very kind. Bunu duymak beni mutlu etti. I'm glad to hear that. Tekrar geliriz, teşekkürler. We will come again, thank you. Sizi tekrar görmek güzel olurdu. It would be nice to see you again. Tatlı ister misiniz? Would you like dessert? Evet, menüyü görebilir miyim? Yes, can I see the menu? Elbette. Hemen getiriyorum. Of course, I'll bring it right away. Çikolatalı kek alabilir miyim? Can I have the chocolate cake? Tabii ki, başka bir isteğiniz var mı? Sure, anything else? Hayır, teşekkürler. No, thank you. Hesabı getireyim mi? Shall I bring the bill? Evet, lütfen. Yes, please. Hesap ne kadar oldu? How much is the bill? Toplam 30 dolar. It's $30 in total. Kredi kartıyla ödeyebilir miyim? Can I pay with a credit card? Tabii, kredi kartınızı alabilirim. Sure, I can take your credit card. Teşekkür ederim. Thank you. Afiyet olsun, iyi günler. Enjoy your meal. Have a nice day. Görüşmek üzere, iyi günler. See you, have a nice day. Çok teşekkür ederim. Thank you very much. Yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Is there anything I can help you with? Hayır, her şey çok güzel. No, everything is great. Beni çok memnun ettiniz. You've made me very happy. Ben de sizi ağırlamaktan büyük mutluluk duydum. I was also very happy to host you. Bir dahaki sefere tekrar görüşmek üzere. I look forward to seeing you next time. Kesinlikle. Definitely. Ne zaman tekrar görüşmek istersin? When would you like to meet again? Gelecek hafta uygun muyum? Am I available next week? Evet, gelecek hafta harika olur. Yes, next week would be great. Saat kaçta buluşalım? What time shall we meet? Saat 3 gibi olabilir. 3 o'clock sounds good. Tamam, o zaman görüşmek üzere. All right, see you then. Görüşürüz, iyi günler. See you, have a good day. Sana nasıl yardımcı olabilirim? How can I help you? Bugün yapmam gereken birkaç iş var. I have a few tasks to do today. Neler yapacaksın? What will you do? Önce alışverişe gideceğim. I will go shopping first. Ne almayı planlıyorsun? What do you plan to buy?